Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın tek demir kilisesi olan Aziz Stefan Bulgar Kilisesi'ndeyiz. 9 yıl kapalı kaldıktan sonra 2018 yılında tekrardan ziyarete açılan kilise bugün dünyanın tek demir kilisesi olma özelliğine sahip. Hep beraber gezeceğiz ve göreceğiz. Başlayalım.
İstanbul'da yaşamını sürdüren Bulgar azınlık aslında 19. yüzyıla kadar Rum Ortodoks Kilisesi'ne bağlıymış. 18. yüzyıl sonlarında başlayan milliyetçilik akımının etkisi ve Rusların desteğiyle Bulgarlar kendi dillerinde ibadet etme isteklerini Osmanlı Sarayı'na iletmiş. Padişah talebi kabul etmiş ve ilk olarak Haliç kıyısında küçük ahşap bir kilise yapılmış. Ama meşhur İstanbul yangınlarından nasibini alan kilise harabeye dönmüş. Aynı yere bu kez daha büyük bir kilise yapılması gündeme gelmiş. Planı da Ermeni mimar Hovsep Aznavur çizmiş. Bulunduğu zeminin zayıf olması nedeniyle de betonarme yerine demir iskelet tercih edilmiş. Gotik mimari özellikleri taşıyan kilise 1871 yılında Viyana'da yapılmış ve parçalar halinde Tuna Nehri üzerinden gemilerle getirtilip Haliç kıyısındaki küçük bir bahçeye kurulmuş.
Denizin üzerinde olması nedeniyle zaman içinde yapıda korozyon oluşur ve demir erimeye başlar. Haliç'in çevresi düzenlenirken kilisenin önüne yapılan yol nedeniyle kilisenin üzerine monte edildiği ve su ile yaşayan ağaçlar su alamadığından zeminde çamurlaşma oluşur. Kilise denize doğru kaymaya başlar. Bunun üzerine 2006 yılında kilisenin çevresine 330 beton kazık çakılarak kilisenin denize kayması önlenir. Günümüzde kilise 9 yıl kapalı kaldıktan sonra 2018 yılında tekrar ziyarete ve ibadete açılmıştır.